on beş Temmuz darbe girişiminden sonra GATA dahil askeri hastanelerin durumu aslında epeydir konuşuluyordu. Bu konuda M H P lideri Bahçeli'nin çağrı yapıyor olması çok önemli. Çünkü askerin e, kendi ihtiyaçları, kendi tıbbi ihtiyaçları ancak GATA gibi özel askeri hastanelerde giderilebilir. Bu konu askerlerin çok uzun süredir talebiydi. Sayın Bahçeli'nin bu talebi bugün dile getirmesi önemliydi. Bir yandan da biliyorsunuz M H P lideri Bahçeli geçen hafta Nevşehir'in Hacı Bektaş ilçesindeki kendi arsasını Horasan Erenleri Dernekler Federasyonu'na bağışlamıştı ve Horasan Erenleri Cemevi Külliyesi geçen hafta sonu açılmıştı. Sayın Bahçeli'nin cemevlerine ibadethane statüsü tanınması çağrısı yapması bugün de hem Alevi vatandaşlarımızın bu talebini yüksek sesle dile getirmesi bakımından hem de Türkiye'nin birlik beraberliği açısından son derece kıymetli. Yani Sayın Bahçeli farkındaysanız böyle ezber bozan çıkışlar yapıyor bu sene özellikle. Buna DEM Parti ile yeni başlayan P K K'nın silah bırakma süreci de dahil, Alevilerle ilgili onların taleplerini dile getirmesi veya GATA konusu, bunlar hep hassas noktalar, gerçekten önemli çağrılar.